Medeniyet Derneği, irfana, düşünceye, kültüre, sanata, izana, akla, fıtrata, ihsana, merhamete, adalete, ahlaka, helal olana, hakikate ve medeniyete talibiz diyor. Medeniyet Derneği, medeniyetimizin tarihi birikimini, hassasiyetlerini, tecrübelerini tarihin dehlizlerinde kaybolmadan dünden bugüne bağlıyor, gerçekleştirdiği çalışmalarla kadim medeniyet değerlerimizi gençlerle buluşturuyor. 7 yılda onlarca sosyal etkinlik, kamp, konferans ve farklı programda özenle seçilmiş ilmi, fikri ve güncel konuyu ve alanında uzman isimleri katılımcılarla buluşturdu. Gençlik ve Spor Bakanlığı desteğiyle hayata geçirilen Medya Atölyesi, sektörün uzman isimleri, geleceğin iletişimcisi gençlerle bir araya getirerek başarıyla iş hayatına girmesine vesile oldu. Medeniyet Derneği, Sabahattin Zaim Üniversitesi ve Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi ortaklığı Kültür Turizm Bakanlığı desteğiyle Medeniyet Akademisi'ni 3. yılına taşıdı. Yüzlerce genç 3 yılda Medeniyet Akademisi çatısı altında siyaset, iktisat ve fikir düşünce atölyelerinde medeniyetimizin bilgi birikimlerini Batı medeniyetiyle karşılaştırmalı olarak inceleme ve tartışma fırsatı buldu. Akademiye katılan gençlere yüzlerce kaynak kitap hediye edildi ve kitap tahlilleri gerçekleştirildi. Medeniyet Derneği, geleneksel mimari anlayışımız, medeniyetimizde şehir ve hayat kültürü temasıyla Esenler Belediyesi, Şehir Düşünce Merkezi'nin desteği ve Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin katkılarıyla Mimarlık ve Şehircilik Mektebi'ni hayata geçirdi. Yüzlerce başvuru arasından seçilen gençler, medeniyetimizin şehircilik ve mimari tecrübesini, birikimini, okumalar, dersler ve saha gezileri yaparak genç kardeşlerimize öncülük etmeye devam ediyor. Gençlerin beklenti ve önerilerini sunduğu, gerçekleştirilecek projelerin tartışıldığı, Yerel Yönetimler ve Gençlik Forumu 11 Gençlik Sivil Toplum Kuruluşu'nun katılımı ve Beyoğlu Belediyesi'nin katkılarıyla Akademi Beyoğlu'nda geçtiğimiz yıl hemen seçimler öncesinde gerçekleştirildi. Yerel yönetimlerin gençlik politikaları ve çalışmaları incelenerek yapılanlar konuşuldu ve daha neler yapılmalı sorusuna cevap arandı.
Medeniyet Derneği, aile, toplumun vazgeçilmez mihenk taşıdır, özüdür düşüncesiyle hayata geçirdiği kadın buluşmaları başta İstanbul olmak üzere il temsilciliklerimizce de uygulanmakta ve alanında uzman isimleri ağırlamaktadır. Derneğimiz 11 il temsilciliğinin yanı sıra onlarca ilçe temsilciliği ile ilmi, kültürel, sosyal ve içtimai alanda yaptığı çalışmaların yanı sıra çeşitli kurs ve derslere ev sahipliği yapmaktadır. Biliyoruz ki düşünceyi, siyaseti, iktisadı, kültürü ve sanatı insanın ve insanlığın hizmetine musahhar kılacak, vahiy, ilim, ahlak ve adalet süzgecinden geçirerek yüce bir gayeyi gerçekleştirmek için yolda olmaktır, yani dosdoğru yolda olmaktır medeniyet. Biz Medeniyet Derneği olarak İslam'ın tüm tarih, medeniyet ve kültür mirasını tereddütsüz sahipleniyoruz ve böylece İslam coğrafyasını daha fazla parçalara ayırarak düşünmek değil, derleyip toparlamak üzere hareket etmeyi, yani tevhidi, vahdeti ve birliği yegane yol biliyoruz. Bunun için çalışma vaktidir diyoruz. Bunun için dayanışma vaktidir diyoruz. Bunun için okumak, öğrenmek, anlamak, düşünmek ve koşmak vaktidir diyoruz. Bizden öncekilerin bu yolda gösterdiği çabayı, gayreti, emeği ve mirası teslim aldığımızı ve o mirasa sahip çıkacağımızı herkese ilan ediyoruz. Biliyoruz zor bir yolu seçiyoruz. Ama biliyoruz ki mesele sadece zafere ulaşmak değil, yola çıkmak ve yolda olmaktır. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır.